Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün Evil Nun oynayacağız. Arabadan kaçışın videosunu da çekeceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Hadi bakalım başlıyoruz. Sesim geliyor mu? Başlıyor oyunumuz. Evet. Birinci gün. Ben Tunahan Sarıkız ve iyi olacağım. Bugün mağazadan... Bir dakika. Evet, kamera hassasiyeti düşük. Oyunumuza başlayalım. Evet. Arabadan kaçış yapacağız. Arkadaşlar o crowbar burada çıktı. Arkadaşlar crowbar'la şurayı açın. Bak araba buradan gelmişti ya. Onun yeri orası. Orada bir şey yaramıyor. Şuradan bir kapıyı açın. Ha. Bu sefer burada çıktı. Burada çıktı bu sefer. Şimdi tabloyu buraya yerleştirin. Evinden gelecek şimdi buradan. O sesi duyar ki. Şimdi ondan sonra aşağı iniyorsun. Var ya, normal modda oynasam aşağı inerdim hemen. Ama hayalet moddayım şu an. Duymamış galiba o sesi. Bak şu kapalı ya. Bu butona bastığımızda şey olacaktı. Evet, kalkacaktı. Doğru bilmişim. Ondan sonra da açın şimdi. Şu erkekler tuvaletinin kapısını açın. Bak burada bir gizli geçit daha var. Atın buraya. Bakalım sarı anahtar nerede çıkacak? Bir dakika. Bunu açın. Evet, kanalizasyondayız. Şimdi evet. Bak. Videoda soktuk ya. Öyle olduk işte. Bak buradan giremiyorduk, şimdi biz buradan geldik işte. Şu düğmeye basın. Evet. Anahtarı alın buradan.
Anahtarı buraya sokun. Evet, bu kapı açılıyor artık. Bir de şunu da açıyor. Bir de öbür kapıyı da açıyor bakın. Bu anahtar her şeyi açıyor arkadaşlar. Her şeyi açmıyor. 3 kapıyı açıyor. Bir de şunu açıyor. Ya dur bir dakika, sarı anahtar nerede ya? Banyoda mı? Yoksa üst katta mı? Yoksa mutfakta mı bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, sarı anahtar burada çıkıyor. Ama ben de burada çıkıyor. Bak sarı anahtar bazen mutfakta da çıkıyor. Ay araba geldi herhalde. Şimdi bu çekmeceleri de açıyorsunuz. İçinden sarı anahtar da çıkıyor. Bir de şurada çıkıyor. Aa, araba geldi. Bir de bazen şurada çıkıyor. Süpürge de orada çıkıyor ama biz arabadan kaçış yapıyoruz. Kapıdan değil. Kapıdan öbürkü filmde. Arkadaşlar bakın. Anahtar, sarı anahtarla şuraya açıyorsunuz. Buna kodunu alıyorsunuz. Buraya koyun. Evet. Mahvettim. Bakın arkadaşlar, kıyafetini kirlettim rahibenin. Ne oldu? Nanik? Nanik? Şimdi öbürkü rahibe bu giysileri alacak. Şuraya koyacak. Ben de bunun içine saklanabileceğim artık. Arkadaşlar şunları alana kadar ben bekleyeyim. Allah, 15 dakika olmasına daha çok var. Koydu. Ama bunu koyup bunu alırsa ondan sonra da bu kirlenir. Öyle yapmaz o. Tamam, alıyor. Şimdi kıyafetleri alacak. Tek tek. Bak kıyafetlerin biri gitti. Ama gene de saklanamıyoruz. Bir tane daha kıyafet alıyor. Gene giremiyoruz. Bir tane daha kıyafet alması gerekiyor.
Evet, bir tane daha kıyafet aldı. Artık saklanabiliyoruz. Ha, nasıl oldu ama? Bak, arabadan kaçış şöyle bitiyor. Bu ayakkabını alıyorsunuz, kıyafetleri döküyorsunuz. Rahibe boşaltıyor. İçine saklanıyorsunuz. Bu nasıl bir şey ya? Bak şimdi birazdan zil çalacak. Bakın zil burada. Zil burada arkadaşlar. Bakın zil burada. Gördünüz mü? Bak çaldı çaldı, gördünüz mü arkadaşlar? Açık kapat. Evet. Bitti. Yes. Yes. Kaçtık arkadaşlar arabadan. Ne sesiydi o? Kanalizasyon sesiymiş. Yes, kaçtık be. Bir de kanalizasyondan kaçış, bir de çocukları kurtarma. Neyse hadi 25 tane paramızı aldık. Arkadaş, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.